Toy Stüdyolarından herkese selamlar. Bugün yeni bir konukla daha beraberiz. Bakalım kim gelmiş?
Ben Engin Deniz.
Engin Deniz, buraya niye geldin abi?
Buraya niye geldim?
Baksana abi. Buraya gelen herkes kendinden çok emin. Arkadaşın gözünden ateşler fışkırıyor Erol abi, görüyor musun?
Ateş koyarsınız beni.
Ateş abi, adam montajı bile düşünüyor. Helal olsun ya. Valla ben böyle adamları seviyorum. Engin Deniz, bana kendini bir anlatsana. Seni Engin Deniz yapan şeyler neler abi?
Ben sakinimdir.
Sakinsin bir.
Çok sessizimdir biraz. Çok konuşmam.
Sessizsin iki.
Bir de biraz kararlıyımdır. Yani yapmak istediğim şeyi genelde yapmaya çalışırım.
Bir şeyi kafana takarsan o bir kere olmuş oluyor abi, öyle mi?
Evet. Yani biraz evet.
Süpersin, teşekkür ediyorum. O zaman tabii ki konuyu LGS'ye getireceğiz abi.
Evet.
Sen LGS'yi kafaya taktın mı zamanında?
Biraz takmıştım evet.
Biraz taktın. Biraz takınca ne oldu baba sonuç?
Oldu. İstediğim okula girebildim çok şükür.
İstediğin okulun ismini açıklamak ister misin arkadaşlara?
Bilfen.
Bilfen'desin. Peki Engin Deniz, bana LGS'yi 3 tane sözcükle anlatır mısın?
Zor.
Evet.
Çalışmak.
Evet.
Kararlılık.
Kararlılık.
Evet.
Sende bu üçü de var mıydı? Yani bir tanesinin sende olma ihtimali zaten yok da.
Zor mu? <laughs> LGS zordu. Biraz kararlıydım ben açıkçası. Yani istiyordum biraz ama çok böyle bir hani tamamen ona odaklanmamıştım ben.
Hayal kırıklığı var mı sende?
Ya biraz.
Biraz.
Biraz var.
Ne, yani geriye dönsek neyi yapmazdın? Ya da neyi daha iyi yapardın?
Stres.
Seni stres mi bitirdi abi?
Evet.
Yoksa çok daha iyi netler vardı, öyle mi?
Ya biraz daha iyiydi tabii yani. Daha iyiydi yani. Biraz değil tabii.
Anladım.
Biraz.
Ama şunu çok açıkça söylemek lazım. Yani bizler yıllardır LGS'ye hazırlanan öğrencilere danışmanlık yapıyoruz.
Evet.
Onları sınava nasıl hazırlamaları gerektiğiyle alakalı yardımcı oluyoruz. Birçoğuna söylediğimiz şey de şu. Sizler elinizden geleni yapın, bu sınava girin. Gerisi hiç önemli değil. Çünkü sizin sınavda aldığınız puandan daha önemli olan bir şey var. Sizin bu süreçte gösterdiğiniz kararlılığınız ve azminiz. LGS'yi kazanıp çok iyi üniversitelere yerleşen öğrenciler olduğu gibi LGS'yi kazanamayıp çok iyi üniversitelere yerleşen öğrencilerimiz de oldu.
Evet, aynen.
Sen de bunun bilincindesin zaten. Biraz önce de konuşmuştuk. Bu yüzden hiç problem yok. Sana özellikle lise hayatında ve sonra da kariyer hayatında başarılar dilerim. Elinden geleni yapacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü gözlerin gerçekten kararlı bakıyor. Bak, yani bence anlaşılıyor.
Anladınız mı? He, tamam.
Sen de kararlı olsun diye özellikle bana böyle uzun uzun bakıyormuşsun gibi geldi.
Videoda belli olsun diye yüzüme tam odaklarsınız onu. Hani tam kararlı.
Siz bu videonun ham halini bu arkadaşa verin. Abi bu adam montajcı. Bu belli. Evet, diğer soruya geçiyorum. Sınırsız paran olsa yapacağın 3 şey.
Sınırsız olduğu için para kazanmaya gerek yok. Yani sınırsız çünkü.
Adamsın. Beklediğim cevap bu. Herkes daha çok parayı nasıl yükseltirim anlamı. Ulan zaten sınırsız bu para ya.
Sınırsız.
Devam.
İstediğim bir arabayı alırdım.
İstediğin bir arabayı aldın 1.
İstediğim bir eve alırdım.
İstediğin bir evi aldın 2.
Ya tatil falan ya sınırsız param olduğu için hani yardım falan yapardım.
Yardım da yapardın. Abi
Başka da bir amaç yok zaten. Sınırsız para var sonuçta yani.
hiç keyifli değil değil mi? Sınırsız zaten.
Yani aslında biraz da keyifli sonuçta. Yani istediğin kadar.
Herhalde keyifli abi. Düşünsene abi, bir çıkıyorsun. Cebine mesela eline atıyorsun, çıktı para.
Aynen sınırsız.
Bütün parayı harcadın. Elini bir daha cebine atıyorsun, yine sınırsız.
Yine para geliyor evet.
Abi bu cebin güzelliğine bakar mısın ya? Çok güzel. Umarım olur.
Olmaz mı?
Sınırsız biraz zor.
Zor mu?
Sonsuz olduğu için.
Abi tamam, olaya mantıken bakarsak öyle ama yani şimdi bir Türkiye'nin en zenginlerine ya da dünyadaki en zengin adamlarına baktığımız zaman adam istediği kadar elini cebine alsın, o para biter mi yani?
Yani zor.
Bitmez. O zaman baba paraya odaklanırsak hayatımız güzelleşir diyebilir miyiz?
Ya güzelleşmesi için aslında birkaç tane kriterin olması lazım bence.
Süper.
Mesela hani sağlık. Ya sağlığın yerinde değilse çok paran olduğunda da çok mutlu olmayabilirsin.
Zengin olmak mı mutlu yaşamak mı sorumuz buydu.
Mutlu yaşamak ya şöyle zengin olup mutlu olmama ihtimali var. Sağlıksızlık falan hani gibisinden. O yüzden mutlu yaşamak iyidir, evet.
Sürekli mutlu yaşamak mümkün mü?
Yani sorun mutlu mu zengin mi olduğu için hani mutlu yaşamayı şey yaparım ama sürekli mutluluk biraz zor.
Zor değil mi?
Ya mutluysam param da vardır büyük ihtimalle. O yüzden mutluyumdur zaten.
O mutluysan sana yetecek kadar param vardır diyorsun.
Aynen, aynen.
Ya sen adamsın ya ama birbirimizi tamamlıyoruz. Bence güzel bir takım olduk. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bu yıl sınava hazırlanacak olan arkadaşlar var. Şu anda seni izliyorlar. Bu arkadaşlara tavsiyelerin ne?
Kararlı olmak. Bundan çok bahsettik ama kararlılık önemli. Çalışmak. Bu ikisi yeter yani. Bir de stres yapmamak. Evet, stres yapmamak.
Süper. Abi hep aynı şeyleri duyuyoruz biliyor musun? Yani asla vazgeçme. Kararlı bir şekilde çalış ve başarıya ulaş. Bu mottodan ayrılmayan öğrenci LGS'de bir şekilde başarıyı elde ediyor. Ben tebrik ediyorum seni. Güzel bir sınavı geride bıraktın. Güzel bir okulda okuyorsun. Stresten, kaygıdan hiç eser kalmamış gibi görünüyor. Zaten bunu kendin de ifade ediyorsun. Demek ki bizim sınava kadarki süreçte yaşadığımız bütün kaygı ve stres sınavdan çıktığımızdan kayboluyor.
Aynen.
Dolayısıyla orayı bu kadar da büyütmeye gerek yok galiba, doğru mu?
E çünkü lise var önünde. Yani zaten bunun amacı asıl üniversiteye hazırlanmak bence.
Aynen öyle.
Yani bu olmadığında yani herhangi bir liseye girdiğinde daha çok çalışıp üniversiteyi kazanmak yeterlidir bence.
Biz de aslında bunu söylemeye çalışıyoruz. Çünkü maalesef bu sınav hayatları karartabiliyor. Öğrencilerin psikolojileri bozulabiliyor. Kendilerine çok büyük zihinsel yükler ortaya çıkarabiliyorlar.
İşte öyle olmaması lazım.
Biz de onu söylemeye çalışıyoruz.
Çünkü lise hayatı var önünde.
Evet. Teşekkür ediyorum katıldığın için Engin Deniz.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Buraya geldiğin için mutlu musun?
Yok.
Toy stüdyolarından herkese görüşmek üzere diyelim. Kapanış yapsana.
Yok.
Teşekkürler.
Görüşürüz.